Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak inşallah bu Ramazan'ı hakkıyla değerlendirebilmek bizlere nasip etsin. Yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz. Dün güzel bir program oldu elhamdülillah. Kadir Gecesi'ni beraber irad ettik. Nurullah abi olsun, Ahmet Özkılıç abi olsun, Bayram abi olsun, Said abi, Muhammed Emin abi hep beraber olduk onlarla. Allah hepsinden razı olsun. İstifade etmiş olduk. Beraber geceyi değerlendirmiş olduk. Bugünkü dersimizin konusu tahiyyat bahsi olacak inşallah. 6. şuadan dersimizi okuyacağız. Yarın bir dersimiz var. Sonraki günde inşallah bir ders daha yapmış olacağız. Böylelikle bu Ramazan programlarını inşallah bitirmiş olacağız. Yarın ayrı bir konumuz vardı ama birkaç abimizin böyle şeyiyle, isteğiyle zekatla alakalı yarınki dersin konusunu değiştireceğiz. Ondan sonra 30. günün konusu var. Hudus bahsi. Onu okuyacağız. Ve böylelikle Ramazan programlarımızı tamamlamış olacağız inşallah. Bugün dediğim gibi inşallah 6. şuadan tahiyyat bahsini okuyacağız. Bu tahiyyat bahsini üstadımız birkaç yerde daha işliyor. El-Hüccetü Zehra'da tahiyyatın kelimeleri var. Ne manaya geldiğini oradan mesela ifade ediyor. Yine Emirdağ lahikasında bir mektupta su unsuru, hava unsuru, nur unsuru, toprak unsuru bu tahiyyatın kelimelerine işaret eder diye ifade ediyor.
Bu daha geniş malumat isteyenler o bahsettiğim yerlerden okuyabilirler. Biz sadece bugün muhtasar bu tahiyyat, yani namazın son oturuşunda ya da işte ara oturuşunda söylemiş olduğumuz kelimeler var. Yapmış olduğumuz dua var, tahiyyat duası. Yani bu kelimelerin bir manası nedir? Bununla alakalı bir dersimiz olacak.
Dersler diyor ki Ramazan'dan sonra devam edecek mi diye şey var da.
Ramazan'dan sonra da inşallah ders devam edecek ama her gün olmayacak. Salı günleri yapacağız. Salı günleri dersimiz olacak. Belki bir ihtimal pazar da olabilir. Ama normal 30 günlük Ramazan programlarımız inşallah böyle iki derste biz tamamlamış olacağız. Altıncı şua yalnız iki nüktedir. Bismillahirrahmanirrahim. Namazdaki teşehhüdde bulunan ettehiyyatu el müberekatu es-salavatu et-tayyibatu lillah ila ahirenin iki noktasına gelen iki suale iki cevaptır. Teşehhüdün sair hakikatlerinin beyanı başka vakte talik edilerek bu altıncı şuada yüzer nüktesinden yalnız iki nüktesi muhtasar bir surette beyan edilecek. Önceki derslerde de aslında biraz değindik ama yani bu namaz meselesi malum üstadımız birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kurtuluş Savaşı, ondan sonra meclisin açılışında orada ifade ettiği bir mana var. Kainatta en büyük hakikat imandır, imandan sonra namazdır diye. Biz bunu sanki Risale-i Nur'da da bizatihi görüyoruz. Yani imanın hakikatları çok ciddi bir şekilde ifade edilirken Risale-i Nur'da namazla alakalı en küçük, en böyle ayrıntıya kadar üstadımız işlemiş. Yani namazın hareketlerinden tutun, içerisinde okunan dualardan tutun, ondan sonra namazın vakitlerinden her birinin hikmetleri geniş geniş ifade edilmiş, izah edilmiş. Bu anlamda namaz çok ehemmiyetli. Namazla alakalı derslerde de okuyoruz. Ve bu namazın içerisinde yapmış olduğumuz dualar ve bu tahiyyat kelimeleri belki ilk defa bugün duymuş olacağız bu kelimelerin manalarını. Niye bu kelimeler seçilmiş yani? Mesela birçok söylenebilecek şeyler var ama biz tahiyyatta o teşehhütte otururken bu kelimeleri söylüyoruz. Birinci sual, ilk bu sual zaten soruldu.